Bir dakika lan. Ne diyor? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, yani sizlere neden video atmadığımı açıklayacağım. Bunun sebebini herkes biliyordur yani. Durun bir dakika, size bir şeyi göstereyim. Neydi? Evleri falan. Burası bizim yeni evimiz. <coughs> Burada Emir Kartal diye bir tane arkadaşımla oynuyoruz. Bu sunucuda. Onun bunun tabelasını kim kırdı? Neyse. Bu da bizim yataklar. Lan bu bir dakika. Ben checkpoint'imi alayım çünkü arkadaşım kırdı. Neyse. Burayı da gösterdim. Alt katını zaten gördüğünüz camlardan. Alt katına şu tahtalardan koymayı unuttum. Onu da düzeltmeye üşeniyorum. Çok üşengecim. Allah! Allah! Badu badu du o o cibal hobeli ba go ba da bu ba bu bu ölmeyeyim. Magu magu gu o o. <coughs> Bu arada hastayım. Öksürük krizine girdim. Uçuk çıktı. Yani öyle diye değil. Yani dudağımın sol tarafı şişti. Bu televizyon, bu koltuk, mistik koltuk. Arkadaşlar bakın, bu anı olsun, mistik koltuk diye bunu foto alın. SS alın. Almışsınızdır herhalde. Benim sıkı takipçilerim alır. Bu da bizim eski yataklar. Eski yatak. Sanki eski çağdan kalma yatak da eski yatak diyorum. Gerçi eski çağdan. Şimdi birisi girecek. Onu ziyaretçi yapacağım. Onu zorbalayacağım ya. Bir girmesinler. Sürekli giriyorlar da. İki tane şey var. Evet, artık konuya geçmeden önce size sponsorumuz olan Maçkolik'i göstereceğim. Maçkolik'in içerisinde 6 tane popüler spor dalı var. Ve bunlar da futbol, basketbol, voleybol, tenis, Amerikan futbolu ve Formula 1 spor dalı. Ve son olarak haber, yani spor dalları haberlerini görebilirsiniz. Bunun gibi şeyler görebilirsiniz. Eğer spor dallarını seviyorsanız Maçkolik'i öneririm. Ödevleri çok veriyor. Bizim öğretmenimiz değişti. Ben birinci sınıfa gidiyorken çok fazla video atıyordum biliyorsunuz. Günde bir 4 kez atıyordum video. Ama ya dur lan. Kedi şeyi parçalıyor, çiçeği. İn lan.
Gel kucağıma. Seni videoda göstereyim. Gerçi kamera yok da. Madu madudu. Ne oldu lan? Bizim öğretmenimiz değişti. Hemen adını, TC kimlik numarasını veriyorum. Şikayet edin lan. Şaka şaka. İnşallah öğretmenim bu videoyu görmez ama okul değil. Aa bak kuş. Ya. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ben bunu bir halledeceğim. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Bunu unuttum. Maçkolik'te hangi ülkelerde ne kadar maç oynandığını da görebiliyorsunuz.